Ödemişspor Kulübü'nün "Senin çocuğun senin takımında" felsefesiyle açtığı futbol okulunda yaz dönemi kursları doludizgin devam ediyor. 6 antrenörün görev aldığı futbol okulunda Ödemişli çocuklar eğlenerek sporla buluşuyor.
Ben Ödemişspor Kulübü Altyapı Antrenörü Tuğrul Deveci. Ödemişspor Kulübü olarak yaz ve kış dönemi olarak iki dönemde 12 ay boyunca spor okulları yapmaktayız. Yoğunluk tabii ki yaz aylarında oluyor. Spor okullarındaki amacımız öncelikle çocuğa hareket ettirmek, hareketlilik kazandırmak, sağlık kazandırmak, ardından kötü alışkanlıklardan, kötü ortamdan uzak tutabilmek. En sonunda da varsa yetenekli sporcular onları altyapımıza kazandırmak. Bu sene 2010 ile 2018 doğumlular arasında bütün çocuklarımızı spor okullarında faaliyete alıyoruz. Katılım güzel, eğlenceli. Zaten buradaki amacımız çocuk eğlensin, sporu sevsin, sporun içerisine dahil olsun, buradan uzaklaşmasın istiyoruz. Öncelikle sevdirmek için onları eğlendirmeye çalışıyoruz. Ardından onlarda varsa bir yetenek altyapıya kazandırmak istiyoruz. Şu an 300 civarında öğrencimiz var. Yaz dönemleri okullar kapalı olduğu için hafta içi çalışıyoruz. Kış dönemi okullar açıldığında hafta sonlarında çalışıyoruz. Kış dönemi haftada 2 antrenman yaparken yaz döneminde haftada 3 antrenman yapıyoruz. Havalar sıcak olduğu için çalışmalarımıza 6 gibi başlıyoruz. 8.30-8.40 civarında bitiriyoruz. Uzun süredir bu spor okullarını yaptığımız için belli bir tecrübeye sahibiz. Belli bir sistem kuruyoruz. Yani çok verimli çalışıyoruz. Az zamanda çok öğrenciye hitap edebiliyoruz. Öyle bir programlama yaptık kendi aramızda. Zaten kalabalık çalışmamızın sebebi de o. Çeşitli bölümlerde işte ısınma, ana bölüm, maç olarak 3'e bölüyoruz. Her bölümde ayrı hocamız var. Bir de takip eden, arada gezen hocalarımız var. O yüzden kalabalık çalışıyoruz. Böyle olunca bir saat içerisinde çok daha fazla öğrenciye ulaşmış oluyoruz. Daha verimli çalışmış oluyoruz. Yani sıcağa kalmıyoruz. Serinlikte çalışıyoruz. Sağ olsun belediyemiz bu konuda her zaman arkamızda. 6 antrenör olarak çalışıyoruz. 6 tane altyapı antrenörümüz var. Onlarla birlikte çalışıyoruz. Belki de tarihinde ilk defa 6 tane altyapı antrenörü görmüştür kulübümüz. Bu konuda arkamızda her zaman destek oluyorlar. Bizler de elimizden geldiğince Ödemiş'in çocukları için hizmet ediyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
İsmim Seçkin Akgün. Futbol okullarında, Ödemişspor Futbol Okullarında diğer hoca arkadaşlarla birlikte görev yapmaktayım. Burada sporcularımıza yaz döneminde okulların kapalı olduğu bu dönemde sağlıklı Yaşama destekleyen sporsal aktiviteler yaptırmaktayız. 2008'den 2017 yaş kategorilerinde farklı gruplarda çalışma gruplarımız var. Bu gruplarda yetenekli gördüğümüz, diğer hocalarımızın da raporları doğrultusunda gördüğümüz sporcularımızı yarışmacı gruplarımıza dahil ederek Ödemişspor'un gelecek yıllarında altyapıdan oyuncularını A takım düzeyine çıkarmaya amaçlamaktayız. Bunun yanında da sporcu arkadaşların gelişimlerini sağlamaları için fiziksel açıdan, teknik açıdan ve koordinasyon açısından onlara yardımcı olmaya çalışmaktayız.